Merhaba arkadaşlar. Evde kaldığımız bu süreçlerde ben evde bunları buldum. Bunlar benim sınava hazırlanırken yaptığım çalışmalar. Şimdi size bunları biraz anlatmak ve emek vermenin öneminden bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bunlar benim evde e, sınava hazırlanırken yaptığım materyaller, çalışma eşyalarım diyeyim. Bunları atmaya kıyamamıştım. Şimdi burada gördüklerinizin çoğu benim sınava hazırlanırken kestiğim sorular. Ben sınava hazırlanırken hani denemelerde yanlış yaptığımı kesip biriktiriyorum demiştim sizlere. Şimdi burada yaklaşık e, bin iki bin aralığında bir soru mevcut. Mesela bunlar benim sadece Türkçeden kestiğim sorular ve hani e, bayağı kalın görüyorsanız. Şimdi burada şuna gelmek istiyorum. Ben bu bin soruyu kesene kadar birçok deneme çözdüm. Bunun öncesinde birçok konu çalışması yaptım. Bu soruları hallederken aklımda tutmak için birçok çalışma yaptım. Ya da işte mesela yeri geliyor denemelerle alakalı analizler yaptığım defterim vardı. Ya da sadece benim de değil, başka sınava hazırlanan ve şu anda tıp fakültesinde olan bir arkadaşımızın soru defteri. Yani bu tarz kendine notlar alıyor. Hani gördüğünüz gibi birçok emek veriliyor. Bunlar mesela sınava hazırlanırken hani en önemli ve kritik yerleri not aldığı, postitlerinin olduğu e, çalışmalar. Bunları bugün buraya getirmemin sebebi ve size bunları videoda göstermemin sebebi arkadaşlar, sınava hazırlanırken ve bir amacımız varsa, bir idealimiz varsa bizim büyük bir emek vermemiz gerekiyor. Kolay bir şey değil. Sınava hazırlık sırasında bu çalışmaya sevgi ve saygı duymanız gerekiyor biraz daha. Yani bizim bunları hepsini yapmaktaki amacımız iyi bir fakülte kazanmak, belki iyi bir sınavda iyi bir derece elde etmek. Hani bu amaç olduğu zaman çok büyük emekler veriyoruz. Hani derece röportajlarımızda oluyor ya, derece röportajlarında tabii muhabbetimizi yaptıktan sonra aşağıdaki yorumlarda ben şunu görüyorum. İnşallah ben de gelecekte sizler gibi derece yapıp ben de böyle videolar çekebilirim diye hani böyle istekler, şeyler geliyor, yorumlar geliyor. Ve ben bunu gördüğümde şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar siz de böyle büyük bir emek verebilirseniz, yani bu sadece burasıyla kısıtlı değil. Burada belki e, yığmak istesek onlarca kitabı, yüzlerce denemeyi, çok büyük çalışmaları da buraya yerleştirmemiz lazım. Bu büyük çalışmayı siz de verirseniz arkadaşlar, siz de çok büyük başarılar elde edersiniz. Yani burada mesele bence bu emeği verip veremeyeceğimiz. Mesela burada arkadaşlar benim sınava hazırlanırken hazırlamış olduğum planlar var. Yani ben her seferinde bu planları yaparken hissettiğim şey şu. Ya bu haftalık çalışmam ya da bu plandaki çalışmalarım beni sınava biraz daha yaklaştıracak mı? İleride baktığımda daha mutlu olacak mıyım? Ve cevabım evet arkadaşlar. Çok şükür hani böyle büyük bir çalışma yaptıktan sonra başarılar elde etmek hani bunun bir sonucu aslında. Ve şöyle bir beklentiniz de olmasın. Hani ya biz nasıl kısa yoldan her şeyi başarabiliriz, nasıl işte tüm hepsini nasıl fulleriz, ne kadar az çalışmayla yapabiliriz tarzında bir derdiniz olmasın. Çünkü gerçekten çok büyük emekler verdikten sonra elde edilen şeyler var.
Sınava ne kadar kalmış olursa olsun büyük emek vermekten asla sakınmayın diyorum. Sınava kadar her ne kadar zamanınız varsa, yani her gün yirmi dört saatiniz var sonuçta ve diğer insanlarla bu nokta eşit. Bunu ne kadar iyi değerlendireceğiniz, bu noktalarda ne kadar sınav için çalışma yapacağınız, ne kadar emek vereceğiniz tamamen sizle alakalı. Ve hani büyük bir çalışmaya imza atmanız da gerekiyor. Hani siz de böyle büyük bir emek verdikten sonra, siz de bir hikaye oluşturduktan sonra çok e, başarılı olabilirsiniz ve muvaffak olabilirsiniz. Yani yeri geldiğinde sorularınızı kesin, biriktirin, bunları bol bol tekrar edin. Hani büyük emek vermekten asla çekinmeyin. Planlar yapın, uyamasanız da plan hazırlamaya devam edin. Her hafta daha iyi bir plan hazırlamaya çalışın. Ya da işte denemelerdeki netlerinizi analiz ettiğiniz defterler oluşturun. Ya da soruları analiz ettiğiniz, e, yapıştırdığınız defterler oluşturabilirsiniz. Bu şekilde hani notlarınızı postitlerle sıralayabilirsiniz, dosyalar oluşturabilirsiniz. Yapabileceğiniz çok şey var, çözeceğiniz çok kitap var, çalışacağınız çok konu var. Ama bunların hepsi yapılabilir şeyler. Siz daha bunu özgün bir biçimde arttırabilirsiniz. Bunlar benim yaptıklarımda. Siz belki çok daha farklı noktalara değineceksiniz. Çok daha farklı başarılı çalışmalar yapacaksınız. Hani bunların hepsinin toplandığı şey emek vermek, çalışma göstermek. Bunu yapabilmemiz lazım. Burada yaptıklarım ben birçoğunu bu kanalda anlattım. Hatta onları da şöyle bir oynatma listesine e, size sunayım. Oradan da izleyebilirsiniz. Çalışma planlarınızı yapıp yapmak istediğiniz değişiklikleri de büyük emek vermeye karar verip peş peşe yapabilirsiniz diyeyim. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.